Periyodik sistemde yer alan ilk 18 elementten bazıları metal, ametal ve yarı metal olma durumlarına göre aşağıda farklı desenlerle gösterilmiştir. Periyodik sistem aynı desenlerle tamamlanacak olduğunda aşağıdaki üçlü desen gruplarından hangisi elde edilebilir? Evet, burada desenler verilmiş ve baktığımızda bunun yarı metal olduğunu söyleyebiliriz. Karbon elementinin ise ametal olduğunu, alüminyumun metal olduğunu söyleyebiliriz. Bu desenleri incelediğimizde örneğin şu üçlü grubu alalım. Zaten buraya baktığımızda bunların hepsi ametal grubunda yer alacaktır ve şıklarda yoktur. Bu üçlü grubu incelediğimizde başta hidrojen elementi olmak üzere ametal sınıfındadır ve daha sonra metal, metal olacaktır. Ve desenleri incelediğimizde de ametal, metal, metal olarak görmekteyiz. Cevabımız A şıkkıdır.